Ee, bu anlamda eğer istediğimiz şeyler elde edilmez ise, başkanım bahsetti, bugün yapılan açıklama çok önemli. Tatmin eder etmez bilmiyorum ama biz haklarımızı alana kadar bu eylemlerin devam edeceğini tahmin ediyorum.
Peki yaptırımlarda, e, yaptırımlar demişim, o yeni yap, yeni size verilen görevlendirilmelerde değişiklik oldu mu? Görevlendirilmiş
Kadar hiçbir şey almadık. Şu ana kadar değişen herhangi bir şey olmadı. Ama bir hazırlığın yapıldığını biliyoruz.
Adana Tabipler
Örgütleri bugün ayakta. Yani bizler olduğu gibi bütün sendikalar, dernekler, odalar, hatta bize e, şunu da ifade edeyim, inanın sağlıkla ilgisi olmayan birçok sivil toplum örgütü bize desteğini açıkladı. Sosyal medyadan, bizzat arayarak, mesaj atarak, yani halkın duyarlılığı hiç olmadığı kadar fazla, yani bir büyüğümüzün bu yaklaşımlarına rağmen halkımız hiç olmadığı kadar bize destek veriyor.
Bir ekleme daha
Bir önceki e, iş bırakma eyleminde de sendikamızın desteği var idi. Bunda da var sendikanın desteği. İsteyenin katılabileceği yönünde bağlayıcı ve koruyucu bir karar almıştır. Bu anlamda Sağlık Sen'i tam anlamıyla yanımızda hissediyoruz aile hekimleri olarak.
Çok ikinci basamakla şu anda e, daha fazla beraberiz. Sağlık Sen bilindiği üzere üç gün aynı zamanda eyleme destek vereceğini söyledi. Sizin sormuş olduğunuz soruyu söyleyeyim. Sivil toplum örgütleri, halkımızın desteği, hastanelerimizde şu anda birçok polikliniğimiz çalışmıyor ama emin olun halkımız da öyle destek veriyor ki hastanelerimize çok fazla başvuru da yok. Birçok sivil toplum örgütünde arkadaşlar, sağlıkçılar bugün üç gün boyunca greve gidecek. Siz de mümkün olduğu kadar zor durumda kalmadığınız müddetçe hastanelerimize gitmeyin diye paylaşımlar var. Ancak her ne kadar grevde isek de halkımızın herhangi bir acil durumda, zor durumda kalmaması için sonuçta bu bir can. Her türlü hastanelerimizde tedbir alınmış, acillerimizde hizmet verilmekte. Gelen fotoğraflarda da gördüğümüz kadarıyla halkımızın tamamen yanımızda olduğunu gördük. Her zaman hepimizin karşılaşıyoruz ya cuma mesajları arkadaşlar. Ben ömrümde almadığım kadar bugün tıp bayramı mesajı aldım. Yanınızdayız mesajı aldım. Halkımdan alıyorum. Halkım da yanımda. Bu yüzden ben bununla gurur duyuyorum. O yüzden diyorum bizler hepimiz halkımızla, sivil toplumla bu geminin içindeyiz. Sevmesek de, sevilmesek de aynı zamanda haklarımızı almadığımız zaman devam edecek miyiz? Devam edeceğiz. Bu iş değil, bu, bu iş devam edecek sonuçta. Sizler de kendinize ait herhangi bir şekilde probleminizde nasıl devam edeceksiniz? Biz de devam edeceğiz.
Peki gördüğümüz kadarıyla
Söyleyeyim.
Herhangi bir şekilde soruşturma açılabilir mi? O açılabilir. Bu konuda Danıştay kararları var arkadaşlar. Soruşturma açılsa bile sonuçta bir süreç. Daha önceden Danıştay kararları var. Herhangi bir şekilde sendikaların vermiş oldukları, almış oldukları kararlar doğrultusunda yapılan işlemler Danıştay'dan dönmüş. Herhangi bir şekilde hekim arkadaşlarımızdan veya sağlık çalışanlarımız hakkında yapılacak olan hukuki işlemlerde bunun sonucunda kendilerinin bir ceza verilse dahi bunun davalar sonucu döneceği belirli.
Ya bu
Yapılan açıklamalar diyorum. Bizim yanımızda mı o yapılan şeyler? Ben yanımızda olduğunu düşünüyorum. Bir şey vardır. Hamleye göre hamle yaparsınız. Biz de aynı şekilde yapacağız.
Eyleme katılanlara ceza veririz dedi. İdarede ceza verebilir ama biz Sağlık Sen olarak tüm hukuk bürolarımızla bizlerin de desteğiyle hiç arkadaşlarımız bundan korkmasın, çekinmesin. İdare ceza verebilir. Çünkü idare he, verebilir ama biz de bunu kesinlikle mahkemelerde itirazlarla bu işleri çözeceğiz arkadaşlar.
Neden böyle?
En son arkadaşlarımız ceza almamış gibi olacak. Bundan da arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Sağlık Sen her zaman tüm sağlık çalışanlarının yanında hiç ayırt etmeden, şimdi bazı yeni sendikalar falan kuruldu. Mesela sadece bir meslek grubunu hedef alıyor ama bizde öyle değil. E, meslek, e, sağlık bir ekip işidir. Hani hekim bu işin lokomotifidir. Hekim olmazsa olmaz ama hemşire olmazsa, hemşire de olmazsa olmaz. Hani mesela bir hastanede hemşireyi çıkarırsanız hastane olur mu? Olmaz. Veya laboratuvar teknisyenini, röntgen teknisyenini çıkarırsanız hastane olur mu? Olmaz. Hocamın demin dediği gibi yemeğin tuzunu atmazsan yemeğin hiçbir tadı olmaz. Bunun için biz kesinlikle aramıza fitne fesat sokmak isteyenlere fitne fesat sokulmasına müsaade etmeyeceğiz. Özellikle Sağlık Sen bir çatı örgütüdür. Tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışanların sendikasıdır. Bunda yaklaşık iki yüz meslek, hani otuz dokuz diyorlar ama toplarsak iki yüz civarında ayrı ayrı meslek grubu var. İşte veri hazırlamasıdır, bilgisayar işletmedir, onları da katarsak iki yüz civarında meslek grubu vardır ve bunun adı da sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarıdır. Ve biz hiç kimsenin şeyine bakmadan e, çalışanlarımızın yanında olacağız. Mücadelemiz de geçen bir radyo programında Aytekin Bey bana sormuştu hep e, sesleniyorsunuz, sesleniyorsunuz, hiç bakan sizi duymuyor de. Bakan bizi duyuncaya kadar veya hükümet bizi duyuncaya kadar, Sayın Cumhurbaşkanımız bizi duyuncaya kadar biz konuşmaya, seslendirmeye, seslenmeye ve dillendirmeye devam edeceğiz. Bağırmaya devam edeceğiz. Sesimiz ne zaman duyulur, taleplerimiz yerine getirilirse biz de o zaman sesimizi çıkarmayız, işimize bakarız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. <clears throat> Bu arada tüm e, başta hekimlerimiz olmak üzere, burada bir kargaşa var ama biz tüm çalışanları, başta hekimlerimiz olmak üzere tüm sağlık çalışanlarının tıp bayramını kutluyorum. İnşallah bugün Cumhurbaşkanımızdan da güzel bir haber alırız. Bu eylemlere de bugün son veririz diye umut ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.